Üssü çağırıyorum. Tamam, düşman bölgesine uçuyorum. Hedef tespit edildi. Senden bıktım artık ya. Sinir bozucu drone'unu indir. Kulağımın altında ne kadar vızıldayabilirsin. Şimdi sana göstereceğim. Saldırıya uğradık. Sağa doğru gidiyoruz. Evet, tehlike geçti. Üsse giriyorum. Geri dönme zamanı. Bir fikrim var. Kesinlikle böyle bir şey beklemiyor. Biraz boya ekleyelim. İşte böyle. Biraz siyah. Ve sen de kargoyu teslim edeceksin. Kalkıyoruz. Yükseliyoruz. Hedefi görüyoruz. Bombayı atıyoruz. Bob, sen ne yaptın? Tamam dayan, kendin istedin. Kumandayı bana ver, buraya ver, bırak. Yine de onu alacağım. Hayır. En sevdiğim yatağım. Aptal kvadrakopter. Şimdi ne yapacağım? Sanırım başka bir şeye ihtiyacım olacak. İşte kurye geliyor. Ne kadar hızlı ya. Bu benim için, bu da sizin için. Teşekkürler. Şimdi bunu düzelteceğim.
Come on!
Önce bu tahtaları çıkarmamız gerekiyor. Ne kadar ağırlar. Neden tahtalara ihtiyacı var? Bakalım kutuda başka neler var. Bunu biraz sonra asacağım. Daha fazla alete ihtiyacım var. Ay!
Ouch!
İyiyim. İşte aletler. İşe başlama zamanı. Artık kutuya ihtiyacım olmayacak. Önce duvarları yenileyelim. Bu sıkıcı maviyi temizlemenin zamanı geldi. Pembe çok daha iyi görünecek. Ay, ne güzel bir renk.
Okay.
Bu çok daha iyi. Şimdi biraz detay ekleyeceğim.
Okay.
Hmm, bu poster buraya mükemmel uyum sağlayacak. Şimdi de bu tahtaları buraya. Şunu şuraya, bu sondakini bir araya getireceğiz ve hepsini birleştireceğiz tam gereken. Artık kırık parçaya ihtiyacım yok. Onu pembe olana değiştireceğim. Şimdi onu vidalayacağım ve yatak yeni gibi olacak. Ben gerçek bir ustayım.
Duvara koyacağım ve burada tüm gücüme ihtiyacım olacak. Biraz daha çivi. Burada, şurada ve şurada. Burada ve burada artık kimse beni görmeyecek. Samantha iş çıkardın. Şimdi yatağım harika görünüyor. Öyle mi? O zaman ben de yatağımı değiştireceğim ve çok daha iyi olacak. Birkaç tıklama ve siparişim yolda. Şimdi size havalı bir yatağın nasıl olduğunu göstereceğim. Bakalım kutuda ne var? Vay canına, ihtiyacım olan her şey burada. Bunu buraya. Bunu da şuraya. Durmayacağım. Posteri buraya koyacağım. İşte bu buraya. İşte sonunda şuraya asacağım. Harika. Ama şimdi yatak havalı görünmüyor. Her şeyi değiştirmem gerekiyor. Böyle çok daha iyi. Ben de iki katlı bir yatak istiyorum. Sanırım şimdi bir testereye ihtiyacım olacak. Biraz çaba sarf edeceğim. Bu ses de ne? Bob orada ne yapıyor? Bu hiç adil değil. Benden sonra her şeyi tekrar ediyorsun. Hey, yatağım seninkinden çok daha havalı olacak. Beni durduramazsın. Of, neredeyse hazır. Çekiçle çalışmak biraz kaldı. Bir çift çivi ve sıradan bir yatak iki katlı bir yatağa dönüşüyor. Ve şimdi neredeyse hazır. Grafiti duvarı mükemmel bir şekilde süsleyecek. Evet, ben gerçek bir sanatçıyım. Şimdi yatağım gerçekten havalı görünüyor. Bob'un ne yaptığına bakmalıyım. Yatağı gerçekten havalı. Ya yine bir şey giyemiyorum. Bu da değil, bu da iyi değil. Hiçbirini sevmedim. Ne yapacağım? Biliyorum. Bana kimin yardımı olacağını biliyorum. Emma merhaba, gelsene. Geldim çabucak. Ne oldu tatlım? Her şey battı. Kesinlikle giyecek hiçbir şey yok. Evet, bu gerçekten korkunç bir şey. Endişelenme tatlım. Şimdi sana yardım edeceğim. Önce her şeyi çıkaracağım. Sanırım pembe sana çok yakışacak. Ve şimdi makas devreye girecek. Burayı biraz temizleyeceğiz ve buradan keseceğiz. Harika, muhteşem görünüyorsun.
Of. Harika. Şimdi müthiş görünüyorsun. Evet, haklısın. Mükemmel bir şey. Dur. Bir şeyler eksik. Şimdi herkesi etkileyeceksin. İyi eğlenceler tatlım, ben kaçtım. Şimdi kesinlikle daha iyi görünüyorum. Meydan okumayı kabul ediyorum. Şimdi sana göstereceğim gerçekten havalı bir şey neymiş. Buna ne dersin? Hayır, bu çok bayat ve çok sıra dışı değil. Bu da mı nasıl? Bu da sıkıcı. Gerçi bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sanırım bunu da alacağım. Biraz siyah boya ve şu sıkıcı şeyi dönüştüreceğim, geliştireceğim. Şimdiden daha iyi görünüyor. Rengi anladık.
Hmm.
Bir şeyler eklemeliyim. Bu şapkayı çok sevdim. İmajımı nasıl daha cesur hale getireceğimi biliyorum. Biraz bunları ekleyeceğim. Önemli olan bol bol eklemek. Ve tabii ki zincirler. Harika. Hadi hadi koş koş hadi. Çok acıktım ya. Kendime lezzetli bir şeyle ısmarlayacağım. Ne kadar hızlı bir teslimat. Tam zamanında geldiniz. Aa, parayı unuttum. Ha, bakın teşekkürler. Ciddi bir rol yapacağım. Yemek yemenin zamanı geldi. Oo, kolaya bayılırım. Oo, ne kadar büyük bir burger var. Tam gereken Samantha beni kıskanacak. Ve siyah patates kızartması, vay be ne kadar havalı. Çok lezzetli. En sevdiğim kola, bayıldım. Ya bunları Bob nereden aldı? Hmm. Ya ben de çok acıktım. Öyle mi? Tamam, sorun değil. Ben de şimdi sipariş vereceğim. Yine de paylaşmayı benden isteyeceksin. İşte benim siparişim geldi.
Bye bye.
Vay canına. Ne kadar güzel şeyler var. Sanırım dondurma ile başlayacağım. Çilekli külahta dondurmadan daha iyi ne olabilir ki? Sadece bir daha çilekli dondurma.
Okay.
Belki benimle paylaşabilirsin. Paylaşmak mı? Beni güldürme, tabii ki hayır. Öyle mi? Dayan Samantha. Bir top daha yakala. Hayır hayır, bu ne? Tüm dondurma düştü ve yüzüm. Bob! Tam hedefe, tam isabet. Evet.
Ne kadar uzun bir liste. Aha, en sevdiğim şarkım. Daha yüksek sesle açacağım. Evet, ne kadar eğlenceli bir şey. Ne bu korkunç müzik de ne böyle? Ondan nasıl bıktım? Sessiz ol Samantha. Onu daha fazla dinleyemiyorum. Şimdi sana göstereceğim havalı müziği. Gerçekten harika müzik bu işte. Senin kış şarkıların gibi değil. Ne var ya? Kulaklıklarda dinleyeceğim. O zaman beni rahatsız edemezsin. Bu hiç adil değil. Ama kulaklıkların neye karşı güçsüz olduğunu biliyorum. Gerçek rock konseri nasıl acaba senin için? Çok gürültülü. Burada daha büyük kulaklıklara ihtiyacım olacak. Böylesi daha iyi. Ne yapıyorsun ya? Bob tamamen çıldırdı. Tamam, dergiye bakacağım. Sence yüksek sesli miydi bu? Şimdi gerçekten gürültülü olacak. Evet. Yeni şarkımı nasıl buldun Samantha?
Stop the presses!
Kanalımıza abone ol. Beğenmek tuşuna bas. Yakında görüşürüz.